Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için Özge Yağız'ın İçimizden Biri dizisinin setinden çekimler için hazırlık yaparken paylaşılan en güzel fotoğraflarıyla geldim. En güzel videosuyla geldim arkadaşlar. Başarılı oyuncumuzun, güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem karelerini, muhteşem görüntülerini, en özel, en güzel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Sizler de Ortaya Karışık kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.